Yukarıda tanımlanan kalıtsal kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Diploid bir canlıda bir karakterin kalıtımından sorumlu genler birbirinin aynısıdır. Birbirinin aynısı ise buna homozigot denir. Canlının genotipinde bulunduğunda her zaman etkisini gösterebilen genler dominant genlerdir. Cevap C seçeneği olacak. Yukarıdaki genotipe sahip bir bireyin crossing over gerçekleşmemesi durumunda oluşturabileceği gamet çeşidi sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, şimdi burada büyük A, küçük A var. Büyük B, küçük B var. Evet, bu bağlı genleri tek çeşit gibi düşünürsek, yani birini yazayım. Büyük R, küçük R gibi yazarız. Büyük C, büyük C homozigot olduğu için onu yazmayız. Şimdi 1, 2, 3, toplam 3 tane heterozigot durum söz konusu olduğu için 2 üzeri 3, 8 çeşit ne oluşur burada? Gamet oluşur. B seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Şuradaki bağlı genleri crossing over yok ise bir tane heterozigot özellik gibi kabul edeceğiz. Mendel yapmış olduğu çalışmalar ile 1, 2, 3, 4 sonuçlarından hangilerine ulaşamamıştır? Dominantlık resesifliğe ulaşmış, benzerlik prensibine ulaşmış, genlerin bağımsız dağılım prensibine ulaşmış ancak gen ve kromozom teorisine, bu daha sonraların işi, buna ulaşamamıştır. Cevap C seçeneği olacak. Bir bireyin oluşturabileceği gamet çeşidi sayısını 1-2-3 durumlarından hangileri artırabilir? Bağlı genlerde crossing over olayının gerçekleşmesi artırabilir. Birin olmadığı seçenekleri atarız. Heterozigot karakter sayısının artması, bu da artırabilir. 2'nin olmadığı seçenekleri de atarız. Homozigot genlerin bağımsız olması. Homozigot genler bağlı da olsa bağımsız da olsa bunlar gamet çeşidini artırmaz. 3'ün olduğu seçeneği de sileriz. Cevap 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği.
Verilen genotipe sahip bir bireyin crossing over gerçekleşmediğinde oluşturabileceği gamet çeşidi 4'tür. Buna göre bu bireyin genotipi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Evet, şimdi A'daki gibi olabilir mi? A'daki gibi olsa bu 8 tane 2 üzeri 3'ten 8 tane oluşturur. A olamaz. B'ye bakalım. B seçeneğine bakarım. B seçeneği de 2 üzeri 3'ten bu da 8 tane oluşturur. Yani çünkü şunu bir şey olarak ele alıyoruz. Yani bir heterozigot gibi ele alıyoruz. Evet, C'ye baktığımız zaman C şunu bir heterozigot gibi düşünürsek şu da heterozigot, bu homozigot olduğu için çizeriz. 2 üzeri 2'den bu 4 çeşit gamet oluşturur. Evet, C seçeneğe uyuyor. Diğerlerine de şöyle bir baktığımız zaman crossing over yoksa D'de 2 çeşit oluşur. E'ye bakıyoruz. E'de de şu küçük d küçük d'yi attığımız zaman yukarısından da iki çeşit oluşur. Cevap C seçeneği oluşacak. Crossing over'sız 4 çeşit gamet oluşturuyorsa C'deki gibi bir durum söz konusu. İnsanda dişi bireye ait gametler ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Evet, mayoz bölünme ile oluşur. Doğru. Tek çeşit gonozom içerir. Doğru. Alel genler bir arada bulunmaz. Evet, bu da doğru. Haploid kromozomludur. Evet, mayoz bölünme geçirebilir. Şimdi haploid kromozomlu, N kromozomlu bir yumurta ya da herhangi bir hücre mayoz geçirmiş ya da işte N kromozomlu, bu bir daha mayoz geçiremez. Çünkü mayoz 2N kromozomlu hücrelerde görülür. Cevap E seçeneği olur. Bir öğrenci farklı canlılardaki çaprazlama örnekleri ile ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Öğrenci çaprazlamalar sonucunda oluşacak genotip çeşitleri sayısı ile ilgili aşağıdaki bağıntılardan hangisini elde edebilir? Evet, şimdi burada birinci çaprazlamada yani 3 farklı genotip elde edebilir. İkinci çaprazlamaya geldiğimiz zaman bunda ise iki farklı genotip elde edebilir. İki farklı genotip, hatta tek farklı genotip elde edebilir. Üçüncüye baktığımız zaman evet bu da 9 farklı genotip elde edebilir. Yani 3 üzeri 2, 3 üzeri 1, 3 üzeri 0. Bunlar 3'ün üzerine yazdıklarım heterozigot özellik. 2'de hiç yok. Ve 3 ile başlayacak, 1 ile devam edecek, 2 ile sonlanacak. 3, 1, 2 şeklinde olur. 3, 1, 2 hangi seçenekte verilmiş? D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Farelerin post oluşumunda kısa kıllı geni büyük A uzun kıllı genine baskındır. Tamam. Siyah kıl geni büyük B siyah. Kahverengi kıl genine, evet bu da kahverengi olsun, baskındır. Bilgilerine ulaşıldığına göre aşağıdaki genotiplerden hangisine sahip bireylerin iki karakter bakımından çekinik fenotipli yavruların olma ihtimali diğerlerinden yüksektir? Yani çekinik fenotipli olma ihtimali diğerlerinden yüksektir. Şöyle bir baktığımız zaman yani A'dan hiç olmaz. B'ye baktığımız zaman B'de yani 1/16 oranında oluşur. C'ye baktığımız zaman hiç olmaz. D'ye baktığımız zaman evet bunda da yani şu durumdan dolayı hiç olmaz. E'ye baktığımız zaman E'de evet 1/2, 1/2 yani %50 oranında gerçekleşir. En fazla E'de gerçekleşir. Cevap E seçeneği olacak. Kontrol çaprazlaması sonucu 1, 2, 3 genotipli bireylerden hangileri oluşamaz? Şimdi kontrol çaprazlaması dominant karakterli birey homozigot mu heterozigot mu olduğunu bilmediğimiz bir durumda bunu resesif ile çaprazlarız. Şimdi bu çaprazlamanın sonucunda hiçbir şekilde büyük B, büyük B oluşamaz. Büyük B, küçük B oluşabilir. İkinci karaktere bağlı olarak da küçük b, küçük b oluşabilir. Bu durumda evet 2 ve 3 oluşabilir ancak 1 oluşamaz. Cevap A seçeneği olacak.
Biyoloji öğretmeni iki bireyin çaprazlaması sonucu genotipik ve fenotipik ayrışım oranlarını aşağıdaki gibi tahtaya çiziyor. Biyoloji öğretmeni genotipik ve fenotipik ayrışım oranlarına göre çaprazlanan bireyler 1, 2, 3 genotiplerinden hangilerine sahip olabilir? Şimdi burada yani bunu öğrencilerine yöneltiyor bunu. Buna göre aşağıdaki cevaplardan hangisini veren öğrenci soruyu doğru cevaplamış olur? Şimdi burada şöyle bir çaprazlamada büyük A küçük A ile büyük A küçük A çaprazlanırsa büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A olur. Yani %50, %25, %25. Evet, bunun fenotip olarak da düşünürsek yani %75'e %25 olacak. Evet, 1 olabilir. 2 olamaz. 2 olamaz. 3 olabilir mi? 3 de olamaz. Yani yalnız 1'in olduğu A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Yandaki genotipe sahip bir hücre ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Gen sayısı kromozom sayısına eşittir. Şimdi burada 4 tane kromozom var, 8 tane gen var. Eşit mi bunlar? Değil. 1'in olduğu seçenekler atılır. Büyük A küçük b genleri, evet şurada gördüğümüz gibi bunlar bağlı genlerdir. Doğru. Homolog kromozomları bir arada bulunur. Biri anneden biri babadan gelen homolog kromozomlar burada bir arada bulunur. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3'ün olduğu D seçeneği olacak. Büyük B, küçük b, büyük D, büyük D, A üzeri büyük A, A üzeri küçük A genotipli bireyin oluşturabileceği gametler ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Tüm gametler büyük D genini taşır çünkü bu bir homozigottur büyük D, büyük D. Bu doğru. Büyük B, büyük D, X üzeri A gametinin oluşma ihtimali %25'tir demiş. Yani şimdi burada oluşacak gamet çeşidi büyük B, küçük B heterozigot, X'ler heterozigot. D ise homozigot olduğu için bu çeşitliliğe etki etmez. Yani 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşur. Her bir gametin oluşma ihtimali %25'tir. Doğru. 8 çeşit gamet oluşturabilir demiş. Bu yanlış. 4 çeşit oluşturacak. Biz yanlışı aradığımız için direktmen C seçeneği sorumuzun cevabı olacak diyebiliriz. Büyük B, küçük B.
Genleri normal bir gamette birlikte bulunamaz. Ancak crossing over olursa bulunur. X üzeri küçük a genini taşıyan bir gamette büyük B geninin bulunma ihtimali %50'dir. Yani bu büyük B geninin bulunma ihtimali küçük B'de %50'dir. Doğru. Cevap C seçeneği. Fenilketonuri otozom kromozomlarda taşınan ve çekinik bir gen nedeniyle oluşan kalıtsal bir hastalıktır. Soy ağacında taralı bireylerde fenilketonuri hastalığı görüldüğüne göre doğacak olan K bireyinin fenilketonuri hasta olma ihtimali aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yani bu resesif bir özellik annede var. Babada olmasaydı erkek çocukta çıkmazdı ortaya. Burada da heterozigot durumda var. O zaman bunun çaprazlamasında büyük R, küçük r, küçük r, küçük r yani %50 ihtimal ile bunda da görülecek 1/2 oranında. Cevap A seçeneği olur.